Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama kendi dünyamda ve karakterim de var. Ayrıca uzun zamandır video atmıyorum. Bunun sebebi olacak, bir saniye. Hemen düzelttim. Düzelttim. Tamam. Atım vardı benim Minecraft'ta. Öldü. Şöyle. Army. Köpeklerim vardı. B T S. Ondan sonra Squeak, Leon. Öyleydi. Ama en çok sevdiklerim B T S. Evet, her neyse. Hemen size tanıtım yapacağım. Buradan video. Bir şahıs. Tamam. Şimdi şurada bakayım da öyle tanıtım. Bir saniye. Koymuşum. Her neyse. Böyle bir roller coaster var. Öyle işte. Hayır. Bindim bindim. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ama durmak bilmiyor. Durmak bilmiyor arkadaşlar. Mesela ben buradan atlayacağım. Bak. Şimdi geldiği yerden geri geldiği için geldiği yere geri döndüğü için. Tamam. Lan oğlum bir gel ya. Böyle kıracağız. Böyle kırıp alıyorsunuz. Normalde alamıyorum ben. Siz nasıl yapıyorsanız bana da yorumlarda yazarsınız. Ha bu arada kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi. Hadi. Lan gitme gitme. Ha gelecek o buradan. Şöyle kapattım. Ne oldu lan? Böyle. Böyle adamlığını bil. Hadi bay bay. Bu arada ben gerçekten bilmiyordum. Para geldi bana bir anda. Elmaslar bayağı verdi. dokuz stek dokuz stek her gün. Her neyse, burada X P şeyim var. Böyle atıyor kafasına göre. Ben de şöyle düzeltiyorum. Mesela kafasına göre atmış ya. Sondaki bitmesi için şöyle hemen hepsini atıyoruz. Böyle hepsi altmış dörtlük oluyor zaten.
on dokuz olduk bile zaten. Hayır. E, yok bunda yok. Ay gözümü aldı be. Her neyse buraya da geçeyim. Şimdi evimizin üstü falan da var. Balkonu var falan işte. En son göstereceğim bir yer var. Buraya geçeyim. Buraya da geçeyim. Ha yani yatak odası, yatak koydum buraya. Burası sandık odası. Sandık koydum öyle öyle. E burada da buradan gel. Ay. Şuradan da böyle zaten. Böyle. Yatak odası. Şu kazmayı koymamın sebebi burada şurayı kazar kazmaz altımızda madenler çıkıyor. Gördüğünüz gibi bundan bayağı bir maden var. Zümrüt, elmas, altın, demir, ondan sonra kömür. O, onlar var. Abo. <gasps> Meşaleyi kırdık lan. Heh, tamam. Burada kumandamız var. Bunu kırınca taş düğme oluyor tekrardan. Şuraya oturabiliyorum ben fazla. Televizyon yaptım işte şöyle. Dokunursam kırılır ama. O yüzden balkona çıkalım. Burayı en son göstermek isterdim size. Ama göstereceğim. Zaten balkonumuz. Bir de kamp alanımız. Bu kamp alanı nasıl yapılıyor? Siz de yapmak isterseniz size de gösterebilirim. Böyle tahtalar koyuyorsunuz. iki, iki köşelere, iki, dört tane köşe, iki. Sonra dört tane kalıyor zaten yer ama altı boş olacak. Sonra her yerine meşale koyacaksınız, bitecek. Şuralara bile meşale. Mesela göstereyim. Al, al. Tamam mı? Mesela yaktım ya. Bak. Şöyle boşalttım ama hiçbir yere taşmadım. O yüzden çok güzel bir şey bu. Yataklar falan var işte, bunların önlerine koydum meşale. Sonra ortalığı, ortalığa falan yaptım. Burada her yeri gözetlemek için. <clears throat> Evimde ya başka bir yer kalmadı. Ha, şurasını göstermiştim zaten. Army iki bin yirmi bir doğum, iki bin yirmi bir ölüm. Seviliyor ve kalbimizde yaşıyorsun. O yüzden burayı da böyle koydum ki çiçek koyacağım yanına.
Çiçek koyacağım. Allah'ın hakkı üçtür ama ben çiçeklerden çok. Abimin en sevdiği renk mavi. Kırmızı alalım. Bir de şundan alalım ya, ne olacak? Papatya. Gelincik mavi. Kapratun mu nedir o? Aa, ben game mode'a geçmem lazım. Buraya toprak yapacağım. Abi burayı toprak yapmamın sebebini kimse bilmiyor. Sadece ben biliyorum. Aslında siz de belki biliyorsunuzdur. Ya bu, ben şuna bir şey yapıyorum. Ben şuna sinir oluyorum. Benim kuzenim var arkadaşlar. Bakın şurada pusula yok bende ama onda pusula var. Mesela bende olmayan şeyler var onda da. Ben de anlamadım gitti. Neyse bunları da koy. Game mode'dan çık. Game mode'a girmemin sebebi girebiliyorum. Çünkü bu Game Mode Minecraft. Bakın şimdi. Ha, burada da zıplama trambolini yaptım. Ama tam trenin ortasına yaptım nedense. Aslında bu tren böyle gelecekti. Şöyle. Buraya gel, buraya duracaktı. Böyle zıp burada zıplayacaktı zıplayacaktı da. Kararımı değiştirdim. Azıcık daha uzun olsun dedim. Uzun oldu. İnanınca her şey oluyor işte. Aklıma bir tane daha vurdu. Bir tane daha. Bir tane daha. yirmi oldu tamam. Hı. Burada sınırsız su kaynağım var. Altında da lapis lazuli var. Her neyse uyuyalım. Bundan sonra sizinle bir başka yerde bir madene gidelim. Ama evimizin önünde. Şaka yaptım. Dümdüz alan. Nasıl madene gideceğiz? Maden yok ki, ben dümdüz ayarladım her yeri. O yüzden sadece benim ayarladığım maden var. Orayı da kazmayı düşünüyorum aslında.
Çeşitli madenler var aslında ya. Kazmak istemiyorum ama olsun, kaç dakika bu ona tamamlayalım. O sırada da şeye binelim. Ha, ben size şunu da göstermek istiyorum. Bu en güzel şeyi oyunda benim kurduğum şey. Bakayım. Hey, on dakika oluyor. Hadi. Hızlı yüklenmesi için arkadaşlar. Bakın şuradan gelirken şuradan gelirken zıplasam böyle gelebiliyorum. Ve zaten her şey bitti. Bir kere de bindiğimizde olacak, bitecek. Hadi bakalım. Hadi oha. Tamam, bu bitsin de. Tekrardan yere girelim. Tamam şöyle. İn. Ben indim. Tamam, şimdi şunu kapatacağım. Hadi gel çabuk da videoyu bitirelim. Her neyse arkadaşlar. Ben o sırada yapayım hemen. Kafa karışıyor. Eğer bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şunu da kırayım da. Öne. Hop şöyle. Hadi işte bu. Hayır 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 hayır. Şöyle hayır hayır. Geri gel koy. Tamam. Hayır! Hayır! Hayır ya. Hayır ya. Ben böyle yapamıyorum arkadaşlar. Siz kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız kan ilk gönderdiğim videodan siz haberdar olabilirsiniz. Yorumları ilk siz yapabilirsiniz. Yorum yapan ilk üç, üçüncüye yani ilk üçüncüye kadar yapanlara şey yapacağım. Yorumlarını beğeneceğim. Kalp atacağım yani. Her neyse koyduk. E, orayı da açacağız. Fua, fua. <clears throat> Görüşürüz.